Hakikaten de öyle kardeşim.
Düşünsene.
Neyse arkadaşlar, gene konu dönüyor, dolaşıyor.
Hadi anılara geçelim.
Çocuklarınızı buradan alın ve götürüne geliyor.
Çocuklarını götür.
<laughs>
Finlandiya'ya götür. Yok gerçek.
Peki.
Bu arada bilmiyorum şimdi şey olmasın böyle. Hani vardır belki şeyler ne denir? Geçen gene onu konuştuk. Benim oynadığım tiyatro oyununun da biraz konusu o.
Hı.
Yani şey öğretmen deyince kutsal olmak zorunda mı?
Biraz kısaca bahsetsene konudan.
İşte ben bir oyunda oynuyorum. Gelin bekleriz. Ondan sonra 10 saniye.
15 saniye. 10 saniye.
<laughs> 25 saniye. <laughs> Bir de o kadar kendine eminsin 15 saniye.
<laughs>
<laughs> Sana
10 saniye.
10 <laughs> saniye diye.
Ay şimdi psikopat gibi 15 saniyeyi arayacaklar Google'da.
Hay Allah'ım ya Rabbim. O 10 saniye, 10 saniye.
<laughs>
Ondan sonra orada sorguladığımız şey de yani işte bu öğretmen denilince kutsal mı abi her öğretmen? Anne denilince her anne kutsal mı yani? Böyle bir nevrotik, patolojik öğretmenler
Tabii. Bir veli rehberlik öğretmenin arasında geçen bir saçma bir, evet.
geçen bir düello gibi bir şey yani. Oradan da yani bizde bir de öyle bir şey var. Öğretmenler kutsaldır, doktorlar tabii ki bak tamam önemli zaten çok önemli meslekler bunlar ama bir şeyleri bizde böyle bir kutsallaştırmak gibi bir şey.
Tabii ki. Tabii ki. Bir mesleğin kutsal olması imkansız. Evet.
Yani mesela oyuncular kutsaldır. Ben bunu zaten hep söylüyorum ama <laughs> kutsaldır.
<laughs> Kanki talk show'cular kutsaldır bak. Kutsal olan meslekler bunlardır. Oyunculuk, talk show'culuk.
Talk show'culuk, ondan sonra sinemacılık, yönetmencilik.
Tabii bunu kutsal bunlardır. Kanka bana göre sana bir şey söyleyeyim. Şakası söylüyorum. Anne baba bile kutsal değil bana göre yani.
Değil tabii canım. Anne baba olmak için ehliyet alınması gerekiyor. Çok net. Ben her zaman bunu düşündüm.
Kesinlikle.
Yani şey araba kullanırken bile ehliyet sınavına giriyorsun. Gerzekle gerzek evleniyor, gerzek çocuğu oluyor. Yani <laughs>
<laughs> Algımdan gene yürek yakan açıklamalar mükemmel ya. Gerzekle gerzek evleniyor ve çocuk gerzek oluyor, kadar doğru bir tespit olamaz. Şu toplum bunun üstüne kuruldu ya, piramit gibi.
ama ama öyle değil mi?
<laughs>
Çocuk gelecektir yani.
Aynen.
Çocuk her şeyin üstündedir yani.
Ya bir de bir birey yetiştiriyorsun değil mi?
Evet
Az bir psikolojine bak, bir ruh sağlığına bak da.
sen zaten <laughs> sen zaten mentalsin.
Hiç.
Yani niye çocuk?
Hiç. Şu an sen ben çocuk yapabilir miyiz abi?
Ben yapamıyorum yani.
Ben mümkün değil yani.
Yok ben kendime güvenmiyorum yani.
Ay biz senin yaşlılığımızda birbirimize bakalım kız.
20 kedi alırız.
Yerleşelim Datça'ya da aynı.
Cihangir'de böyle camı açıp.
Ha, Datça'da artık daha